Balık Kokusu kanalından herkese merhaba. Gene bir zargana avıyla karşınızdayız. Hanfish Slap Jig. Kameranın görüntüsünü ayarlayalım. Gene üzerinde ellilik bir şey misine. Bir tane aldım. Belki yirmiye yakın kaçırdım. Kamerayı açmaya karar verdim. Ben atışlara devam edeyim. Yavaş yavaş. Aksiyona. Ona da abi yemli avcılık yapıyor. O aldı. Aldı ve saldı. Ben atışlara devam edeyim. Bakalım. Çıkar çıkmaz aldı saldı. Bir görüntü çıkarsa sizlerle paylaşırım zaten. Sizlere iyi seyirler. Bize de rastgele. İlk balık videosunda görüşmek üzere. Çok iyi konuşma yaptım. Bu konuşmadan sonra kesinlikle abone olmanız gerekiyor. Bu kanalın büyümesi gerekiyor. Elimizden geldiği kadar, elimden geldiği kadar hatta devamlı video atmaya çalışacağım artık. Bakalım. Tabi nasibimizde varsa açacağız videoyu. O yüzden siz de şu altta bir yerde herhangi sağ veya solda bir buton var ya, ona bir tıklayıverin. O, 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 hadi, hadi. Ve öyle işte.
Böyle işte. Yine bırakmadı.
Olmayınca olmuyor.
Balık bile yine bırakmadı benim elde ya.
Aldı, saldı.
Toplandım zargana.
Biraz.
Şimdi
Olur.
Ben de atayım geliyor.
Aha aldı, saldı. Çok uzağa atmıyoruz. Şöyle. on metre. on iki metre. Veya atabildiğin kadar işte. Biraz dibe çökmesini bekliyorum. Hani bir iki üç saniye kadar falan tahminimce. Ondan sonra standart jig aksiyonu devam. Ben de dedim niye vuruş alamadım? Benim jig dönmüş.
Nereye attın? Oraya attın. Hemen ilerisine atıyoruz. Düştü.
Sıfırcık.
Bekliyorum. Aha. Bekliyorum.
Pembe zebra.
Başladım.
Ne olmuş ya?
O yedi gramlık mı?
Yanlış mı almışım lan ben?
O yedi gramlık olan model.
Olabilir. Var mı çarpma ürünü?
Var.
Çarpma var.
Şey var ya.
Halka var.
Aa, neydi o?
O kalmaz.
Boyası kalkanlar var ya, onlardan çıkarıyor. Ben öyle yaptım biraz önce.
Boyası kalkan kalmaz. Yeter tutar. Ama tutacağına eminim görünüyor.
Hmm. Geliyor.
Hoş geliyor.
Bebeğim kofana mısın ya? Sen bir zarganasın. Kendine gel ya.
Ellerini benden uzak. Çok korkuyorum beni. Fener öyle tutma.
Ona da abi.
Hı.
Şurada bir yer. Şu bezi bana... Aa, hiç uzanmana gerek yok. Süpersin bebişim.
Geliyorum geliyorum.
Aa! Çok iyi bu.
Güzel. Sırtın ucundan belli. Ben de aldıydım da alamadım. Değil mi sen? Hiç ben, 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 benden sakınma. Vereyim kepçeyi.
Bu kepçe ister bu.
Ama öyle geliyor.
Ama biraz hızlı olman lazım.
Geldim.
Bu balık hakikaten okkala.
Geldim.
Kepçeyi de aldı suya. Uhuhu!
Çok güzel.
Huhu!
Güzel boy.
Bir saniye.
Tamam.
Dur kalamanı bir açayım kapağı.
Ver bana kamışı.
Hiç gerek yok. Abo.
Bayağı okkalı. Erkek.
Abo.
Aç ağzını aç.
Aç oğlum. Süzgeç daha yeni.
Şurayı bir kurtarttırsak. Dur.
Dur, onu ben halledeyim, bırak bana.
Bir saniye.
Sen, sen onu bir şey balığı sağlam tutsan.
Şuradan şöyle yapalım.
Sen de, sen de.
Ha. Okay. Okay. Abo.
Bayağı erkek ya.
Benim şey nerede? Burada. Dur çocuğum.
Ölmeyi unutmuş ya. Hmm, burada bir tane. Yine bir seksen santim temizi var.
Nila bu. Harım gazı bu.
İyi telef ediyorum hatta.
Oo. Bu balık kendini var ya kofana zannediyor ya.
Kafamı yapıyorum ben şu anda. Limanını çıkarttı. Üç balonu gittim ben.
Amanı.
Ne oldu?
Amanı ayağımın altına bak bir.
Yardıma ihtiyaç var mı? <laughs> Olmaz mı da?
Balığımı çıkarırsan yeterli olur.
Tamam, bir saniye aldım.
Ben şu ayağımın altını düzelteyim. Hemen burada videoyu keseceğim. Diğer balıkta görüşmek üzere.
Attım geriye.
Okay. Şunu çektim mi sarıyorum.
Tamam, sorun yok.
Oha.
Saramadın, aldım. Sesle.
Bu o kadar büyük değil.
Lütfen benim kafamın üstüne attım. Kafamın üstüne atma diyorum, direkt kafama geldim.
Oğlum ne diyeyim ya?
Yusuf. <laughs>
Benim bezimi ver bakalım.
Benim gözüm nerede? Güzel soru. Hemen şuracıkta. Al.
One minute. Aha oradan al böyle. Zupa.
İnternet ediyorum hatta.
Oo. Bu balık kendini var ya kofana zannediyor ya.
Bir kafana yapacağım ben şu an belki. Limanını çıkartacak. Üç balığımı tuttum ben.
Amanı.
Ne oldu?
Amanı ayağımın altına bakmayın.
Yardıma ihtiyaç var mı? <laughs> Olmaz mı da?
Balığımı çıkarırsan yeterli olur.
Tamam, bir saniye aldım.
Ben şu ayağımın altını düzelteyim. Hemen burada videoyu keseceğim. Diğer balıkta görüşmek üzere.
Nasıl? Tasmalayamadım, alamıyorum ya. Saldır alıyor.
Abi tasma vurdum, balığın ağzından çıkıyor biliyor musun?
Ne yapacağım hani geliyor diye bırakıyor.
Yutarsa yutacak.
Şans ya.
Ay, ben öyle şey yaptım yani, sezginlendim olayı.
Bak şu indirdiğim yeri gördün.
He.
Bak şimdi. iki üç metre beriye geldim, saldırı alacağım anında.
O diye. Amanı. Kaçtı.
Bunda şey mi vardı? Bak sesler takım var.
Hayır şey vardı. Ee, top arkası.
Ha o mu?
Ha, öyle bıraktı. Atacaktım. Bir tane al, yakaladım bıraktım.
Hava terse vurmaya başladı bu sefer. İki saate falan patlar bu hava.
Aldım. Aa saldı.
Adamlar minimal yapıyor herhalde, baksana.
Ha? Aldım. Sal, aldım. Salmamış.
Saldım aldım <laughs> saldım aldım saldım.
<laughs> Bu sefer saldı.